İstemiyor. Senin yüzünden oluyor hepsi. Hepsi senin yüzünden biliyor musun? Bu videoyu çekme sebebimiz bile benim yüzüm.
Nasıl benim yüzümden ya? Nasıl alakası bile yok.
Benim yüzümden. Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden. Senin yüzünden. Benden ötürü mü senin, senden ötürü mü? He?
Kredi kartımı alıp dibini sömürüp içini şöyle bir sıyırıp ekmeğine sıyırıp bitiren kim, ben miyim?
He? E ne olmuş? Ekmek de bandım. Evet, sünnetledim onu.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sıla Beyoğlu. Neyse.
Ne olmuş yani? Ne olmuş yani?
Oha abi fotoğraf çekilebilir miyim?
Çekil.
Çekilebiliriz, gel koş gel çabuk gel.
Çabuk çabuk. Çabuk gel çekil. Kız yeter. <laughs> Beş tane çekildi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi öptük. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sıla Beyoğlu ile beraber, asıl o, onun her şeyin sebebi, yüz T L ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Aslında bunlar mutlu video değil. Bunlara alkış yapmamak lazım. Çünkü mutsuz olacağımız bir video. <laughs>
Ya mutsuz olacağız. Eğleneceğiz. Keyfimize bakacağız. Yalnız o kadar karnım aç ki şu an. Yani inanamazsın. Çok açım.
Ben sana bir şey sormak istiyorum şu anda.
Sor.
Mutlu musun?
Hayır.
Niye? Paramı bitiren kim? He?
Bende var.
Olmaz.
Benimkini yiyelim.
Birazcık o para harcamak hani rahat geldi ya sana. Şimdi parasız kalmak nasıl gelecek göreceğiz. Önüme düş.
Benimkini yiyelim. Bende para var ama.
Önüme düş. Arkadaşlar şimdi A T M'ye gidip yüz liramızı çekeceğiz ve hayatta kalmaya çalışacağız bugün. İnsanlara rezil ettin beni.
İşten etti beni.
İnsanlara rezil ettin beni.
Benim.
Acıktın mı sen bir de?
Çok açım ya.
Abi bir de üstüne utanmadan acıkıyorsun.
Ya neden çıkmayayım be? İnsani bir şey hareket.
Ne güzel param vardı, birikimim vardı kenarda köşede. <laughs> Et yiyebilirdik.
Kredi kartım mı?
Et yiyebilirdik.
Aa, ay, ay, ay.
Çocuğum ne oluyor?
E, ayakkabımı gibi abdest alacaktım.
Ne? Abdest mi alacaktın?
E, e.
Helal lan sana.
<laughs>
Gel. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi. En az beş yüz lira çekebiliyormuşuz Serkan. Ne yapacağız onu? En az beş yüz diyor.
Nasıl yani?
Aa dur tamam. Tam yüz lira yazabiliyormuşuz. dört yüzü bana verirsin diyor ya dört yüz lirama konacak. Sanki beş bin lira falan veriyormuş gibi de hareketlere giriyor.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
iki yüz lira çekmen gerekmiyor mu? Bir, bir sana bir bana.
Hayır aşkım işte elli elli diye, diye düşün. elli elli gibi düşün aşkım yani.
Nasıl yani? Ben bireysel bir insan değil miyim?
Tam bu saatten sonra bireysel değil, biz bir insanız. Ne ara bireysel olmaya başladık biz ya? Biz seninle ikimiz bir insanlar değil miyiz? İki kalp, bir gönül.
Keşke yüz liram olsaydı.
İşte iki aşkım bu işte bu. Tek harcayabileceğimiz şey bu. Al. Hayır onu salak yapmayacağım. O parayı getireceğim bak. O parayı çabuk getiriyorsun şuraya. Ay, zaten bütün paramı aldın. yüz lirama da mı kondun?
Al, al, heh, al. Heh, koydum. Heh, ne oldu? <laughs> Tamamdır.
Oradan alamayacağımı mı düşünüyorsun?
<laughs> Tamamdır vereceğim.
Sen benim sevgilimsin farkındaysan.
Tamamdır vereceğim.
Ver şunu.
Al. Hadi gidelim, açım ben. Çok açım.
Ne yiyeceğiz ki yüz liraya arkadaşlar? Sizin aklınıza bir şey geliyor mu?
Tavuk döner.
Tavuk döner yüz lira zaten aşkım. yüz liraya ta- sadece tavuk döner yersek başka hiçbir şey yiyemeyiz.
Nasıl ya? Ben en son hatırladığım kadarıyla otuz beş lira falandı.
Benim aklıma fikir geliyor.
Lisedeyken ben. Ne?
Şuradan az önce geçerken kek yapmışlar. Kek mi istesek?
İsteyeceğiz.
Sen iste. Paramı bitiren sensin zaten.
Şu an şu an anksiyetelerim tuttu. Şu an krizlere girdim. Anksiyete krizlerine.
Bir dilim kek alıp... Aa buradaymış bu arada, kaçırmışım.
Bir şey söyle.
Aha burada.
Bir şey söyleyeyim mi? Yürüyerek evime geri dönerim. Koşa koşa.
<laughs> Ev bir saat yalnız. Bence BİM'e gidelim. Ekmek alalım ya da markete falan. Ekmek arası bir şeyler yapalım. Parkta yiyelim yani arkadaşlar. Parayı gıdım gıdım kullanmamız lazım.
Oha.
Çok garip bebeğim.
Çok küçük lan burası.
Evet. Ekmek mi alacağız?
yirmi beş lira diyor. Yemek yemeyeceğiz mi?
Ekmek alıp ne yapacağız?
Arasında sosis mosis bir şey koyarız herhalde. Aç bitir falan diye düşündüm.
Ciddi misin?
Mantıklı değil mi Serkan? Bence çok mantıklı.
Bence normal ekmek alalım.
Evet, bir tane ekmek alıp ortasını ikiye bölmek daha mantıklı.
yirmi beş lira.
O ekmek on beş lira olmuş ekmek. Ekmek on beş lira mı olmuş?
Oğlum aşkım bizim sanki...
Aşkım ekmek mi yiyoruz biz?
Doğru bu arada. Ben hiç ekmek tüketmiyorum.
Biz ekmek yemiyoruz çok. Çok nadir Serkan ekmek almaya gidiyor. Bu arada Serkan bizle yüz liralık şeye katılmıyor. Kesin o gider şimdi bir şeyler yer.
Bence bu ekmeği alalım. En güzelini seçtik. O yumuşacık.
Ciddi misin? Aç bitir alacağız şimdi. Ne koyulur içine başka? Ya içine, içine başka bir şey koymak istiyorsan başka bir şey de alabiliriz.
Peynir diyeceğim de peynire paramız yetmez. Sen de yemezsin.
Peynir? Yo.
Aç bitir evet.
Şeyli pe- peynir olabilir ama.
Dur bakayım zeytinler. Oha. Oha.
Şu an bana her şeyin çok pahalı gelmesi şaka mı arkadaşlar? elli beş lira diyor ya, elli beş lira. Aç bitir otuz iki lira olması şaka mı?
Ne? Ciddi misin?
on beş, otuz iki daha paranın elli lira gitti. Nasıl olur oğlum otuz iki lira?
Su nasıl içeceksin? Salam bak fıstıklı yirmi iki buçuk, onu alın bari.
Fıstıklı. No. Aşkım zehirlenmeyelim de ama.
Aşkım en ucuzu bu şu anda. Zehirlenmeyelim bir vuracağım şimdi bir tane. Alırken ceketleri alırken on beş bin liralık, otuz bin liralık göz şeyi.
Ay. Ama ceketim olay.
Ya yürü gidin, ceketi mi yiyeceğiz şimdi?
Slay. Evet yeriz.
Bu dana jambon mu?
An, an, ı, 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 ı.
Kötü mü bu? Ne ki o? Tamam al ne istiyorsan al o zaman.
Sevmiyorum ben.
Onu alacağım, onu alacağım. Para var sanki. yirmi yedi lira o.
Ne yapayım?
Sadece ekmek ve çarçı bitir mi yiyeceğiz gerçekten?
Turşu ne kadar? Ay turşu da ekleyelim. Aa yok çok pahalıymış turşu.
Turşu ne kadar? Turşuyu alsak zaten yüz lira mantıken. Şu anda bir sadece sabah kahvaltı.
Bir hata alamıyoruz bile, para etmiyor. Su alalım su. Susayacağız. Kuru kuru yenilmez.
Ben su için çok güzel bir taktik biliyorum, sen gel.
Nasıl yani? Ay pardon.
Ülkemizde su da paralı olmasın bir zahmet. Bir taktik biliyorum, yürü.
Ama seni. Nasıl ya?
Teşekkürler. Para bitti kızım, para bitti.
Evet ya. Ben çok susadım ama.
Nasıl olur ya?
Hem susadım hem de acıktım.
Oğlum bu sıcak da ben bugün hava esiyor diye kazak giydim. <laughs> Serkan para bitti Serkan. Serkan para bitti, yürü. Yürü yürü, rezil olduk.
Aşkım ama ceketim çok güzel. Kulaklığım da çok güzel. Olay hatta.
Hala ceket diyor ya. Kuşlara vereyim ekmek, durun gel.
Ay evet. Bir şey söyleyeceğim. Böyle koşarak bunları uçurmak istedim nedense. Korkup bir şey yaparak.
Yemci memci yok değil mi lan demesin, ekmek vermeyin yem var diye. Ananı.
Ay, ay.
Ekmek yemiyorlar yalnız şu anda, farkında mısınız?
Onlar yeme alışkın. Baksana nasıl kilo almış hayvanlar hatta.
Ee bak bunlar birazcık şey.
Ene. Küçükken ben bunları yakalamaya çalışıyordum bu arada.
Gel.
Yani aa üstünden geçtiler.
Oğlum yemiyorlar ekmek.
Bırak atma biz yeriz ya.
Ne şeyler ne şeyler, ben yerim.
Biz yiyeceğiz biz. Merhaba.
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 Arkadaşlar şimdi parka gidip bunları yemek için bir yer bulmamız lazım. Çok kalabalık burası.
Evet.
Arkadaşlar beleş konser bulduk. Yapsana benim gibi. Yürü. Çok iyiler bu arada.
Şey.
Arkadaşlar beleş konser çok güzeldi bu arada.
Ay evet bu arada.
<sighs> Keşke topumuz olsaydı basketbol da oynardık ama top yok. Şu an makarna yeme videosunu gerçekten özledim.
Bu arada evet ya.
Psikolojik mi? Niye bu kadar etkileniyoruz biz her şeyden ya?
Evet. Aslında bu arada çok yani genel olarak çok para harcayan insanlar da değil. Sadece alışveriş yaptığımız günlerde gidiyor o para bizden.
Ben de sosis severim ya.
Ay evet sevmezsin. Ben de çok sevmem gerçi. Niye bunu aldık o zaman? Çünkü paramız buna yetti. <laughs>
Şu an paramız buna yetiyor gerçekten aşkım yani.
Evet. Ekmeği kır böyle ortadan ikiye. E?
Soğan olacak.
Ne soğanı Serkan, midemi bulandırma benim Allah'ını seversen ya.
E o bana mı? Küçük.
Al al Sıla.
Yok yok bunu isterim.
Bu ne lan, içinde siyah bir şey var.
Aa.
Bu ne?
O ne? Harbi?
Son kullanma tarihine bakmamış mı?
Bakmadık bakayım.
Ben şu siyah kısmı koparıp atacağım, ben yiyemem bu kısmı.
Tamam.
Arkadaşlar bizim karın doyurma tekniğimiz bu oldu şu anda. Aklına başka bir şey geliyor muydu sizin?
Hayır. En mantıklısı da bu. Ben bunu lisedeyken bayağı yapıyordum bu arada.
Güzel ya.
Kötü değil, bayağı iyi bu arada.
Serkan güzel ısırmak ister misin?
Yok hayır.
<laughs> Neden? Isır ısır vallahi güzel.
Yok ben biftek yemeye gideceğim videodan sonra.
Büftek yemeği mi yiyeceğim?
Evet.
Vallahi konuşmam seninle. Bizim önümüzde yeme bari. Kuru kuru boğazımdan geçmiyor. Ama içecek alsaydık paramız biterdi. Şu an kırk yedi liramız kaldı. Ay şey hesaplayacağım durun.
Peki kalan paramızla ne yapacağız? Aşkım benim canım kahve çekiyor ya. Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Normalde bu kadar nazlı bir insan asla değilim. Bugün özellikle ulaşamıyorum ya. Daha çok canım çekiyor bazı şeylere.
Biraz bensiz de kal, beni de görme de beni de özle biraz.
Pardon? Sen ben gideyim mi? Ne? Gör beni.
Gitme.
Gideyim mi? Tamam.
<laughs> Sessiz mi diyorum? Git lan. Para kalmadı zaten. Git. Kayınbabana yemek götür. <laughs> Paramı bitiren sen değil misin kardeşim?
Ben de var. Beraber yiyelim diyorum. Hayır diyor.
Olmaz.
Neden?
Erkek adama yakışır mı sevgilisinin parasını yemek?
Yakışır benim. Bana yakıştı valla.
Bu arada bu videoyu neden çektiğimizi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir önceki videoda Sıla benim kredi kartımı alıp bütün her şeyi harcadığı için, param kalmadığı için bunu çekiyorum. Ben size demiştim ya o videoya otuz bin like gelirse. Çok az kalmış otuz bin like gelmesine. Ayağında denk kal bence. Şu an yirmi beş binde falan yani.
Nasıl ya? Ne? Ne?
<laughs>
Boğazıma dizildi şu an. Sırtıma vur.
İyi misin? Su, su da almadık. Neyse. Bu arada daha fazla yemeyeceğim. Kupkuru ya. Doyurdu gerçekten.
Valla ben yiyeceğim.
Şu an iyi yani arkadaşlar bu. Şu an beni tuttu.
Ben yiyeceğim valla, çok açım şu an.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bakın yemin ederim sinirleniyorum. Niye biliyor musun Serkan? Bir önceki videoda beğenin beğenin dedim ya. Beğeniyorlar. Beğenin demediğim videoda beğenmiyorlar. Beğenseniz oğlum. Benim söylememe mi gerek var? Beni sevmiyor musunuz? <laughs>
Bugün Melih'i sevme günü.
Evet, on sekiz Eylül Melih'i sevme günü. Sen hiç konuşma. Sıla'nın bitmesini bekliyorum. Sıla nerede su içeceğiz falan diye soruyordu. Aklımda çok güzel fikir var su için.
Ben hala doymadım. Yiyorum ki doyayım.
Sanki böyle bir beyaz peynir falan eksikti içinde. Aslında benim aklıma fikir geldi. Bunları şimdi biz tostçuya götürüp tostçuda bastırsaydık beleşe izin verirler miydi? Niye aklımıza gelmedi? Bak sonradan geliyor aklıma.
Şimdi arkadaşlar biz bunları çöpe atmayacağız tabii ki de. Bunları Serkan'a vereceğim. Serkan taşıyacak ve eve götüreceğim. Ekmeği yerim. Aç bitiri de kedilere vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar benim sevgilim çok susamış. Ben onu su aldırmadım paramız bitmesin diye.
Su alalım.
Ama aklımda çok güzel fikir var. Su içmeye gideceğiz. Camiye gideceğiz. Camiden içeceğiz.
Ciddi misin? Aşkım.
Allah'ın evi aşkım, ne olacak gel.
Aşkım cenaze arabası var o, o önünde.
Tamam da bir şey olmaz değil mi?
İçiliyor mu ya? Cam...
Aşkım nerede yaşıyorsun sen?
Hayır, camide su içilip içilmediğini bilmiyorum ki. İçiliyor mu?
İçiliyor, gel. Gel gel, siz beni takip edin.
İyi tamam madem.
Arkadaşlar gerçekten bugün şanslı günümüzdeyiz. Yemeğin yanına tatlı da bulduk. <laughs>
Peki bir şey soracağım. Bu lokmayı ne için dağıtıyorlar?
Hayır için işte.
Dökülüyor mu, dağıtılıyor mu? Nasıl oluyor bilmiyorum hiç.
Bize döktürtelim lokma.
Olur.
Teşekkür ederiz. Sevgilimi bekleyeyim, sevgilimi. Serkan tatlıyı aldık. Suyu hala içemedik yalnız. Hmm.
Ciddi misin ya? Sıcak mı?
Esas sıcaklığı güzel ya aşkım zaten. Ya vallahi Allah'tan başka bir şey isteseydik ya.
Oha gerçekten çok güzel. Allah rahmet eylesin.
Allah kabul etsin, gerçekten çok güzel tadı.
Allah kabul etsin. Bu.
Allah'ım inşallah yerden para buluruz.
Ciddi misin? Olabilir miyiz ya?
<laughs> Buluruz bence ya. Küçükken ben yerden para bulunca çok mutlu oluyordum biliyor musunuz? Dünyanın en mutlu insanı falan oluyordum.
Ben de küçükken çok yerden para buluyordum nedense.
Ee, ben şu an bulamıyorum harbi lan.
Harbiden lan. Ama artık karta geçtim.
Şu an bulamıyorum. Evet, herkes artık karttan şey yapıyor. Daha çok susattı beni bu.
Hı hı.
Ekstra susadım Serkan ben bunu yiyince.
Serkan bizimkiler de yesin. Vermedim bizimkiler, ver.
Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Açın ağzınızı. Hadi su içmeye.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi burası erkek abdest alma yeri olduğu için ben gidiyorum su içmeye. Sıla oraya gidip içecek.
Bu sıcak, bu soğuk, soğuktan açalım. Elimde kolonya mendille silmiştim ya. Elim şu an çok fazla kolonya kolonya geldi. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar benim canım çok mercimek köftesi gibi, böyle çiğ köfte gibi bir şey çekti. Burada da bir şeyler yapıyorlar, yani satıyorlar. Şimdi diyeceğim ki tadına bakabilir miyim? Hepsinin tadına bakacağız sevgilimle, tamam mı?
<laughs> Tamam. Ben de lahana sarması istiyorum.
Tamam, çok fazla çaktırmayın. Serkan sen bizi uzaktan çek.
Ya.
Tamam mı? Mercimek köfteleri çok güzel duruyor ya. Bizimle ilgilenmiyorlar şu anda. <laughs>
Evet.
Buraya Molotov kokteyli atacağım. Bir tane patlıcan.
Molotov kokteyl mi atacaksın abi?
Neden?
Neden? Hırsız mı?
Ayıp ediyorsun ama ya.
<laughs> Anladılar anladılar.
Ne haber? Niye inanamıyorsun? Bak orada kamera var. <laughs> Oha diyor.
Hadi gel.
İstemiyorsan kırparız burayı.
Yok abi olur.
Mercimek köftesinin tadına bakabilir miyiz acaba abi? Gerildi şu an ortalık.
Yarısını ben yiyebilir miyim?
Yarısını mı? Sen de istesen.
Hayır yarısını yemem.
Hayır sen de iste, sen de.
Senin yarısını. Hayır.
Dur, şu an çok sinirlendi gibi geldi bana.
Evet, neden öyle oldu?
Sen sarma mı alacaksın?
Evet. Lahana sarmasını ben tadabilir miyim abi mümkünse? Ne kadar sarma? Ha yüz elli lira kilosu.
O lahana.
Yo, lahana sarması tadılmıyor mu? Ha tamam, normal sarma tadayım ben.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bir şey diyeceğim abi, çok pint. <gasps> Mercimek köftesi istedim. Adam mercimek köftesinin bir tanesini ikiye bölüp ucundan alıp bastırıp öyle verdi bana.
Evet.
İnanamıyorum şu anda. Gerçekten çok üzüldüm.
Ve sürekli gittiğimiz yerde.
Evet.
Sürekli gittiğim yer, evet ben çok alıyordum oradan. Çok üzüldüm.
Çok üzüldüm abi. Az önce abiden mercimek köftesi istedim. Bana sadece ucunu verdi ya.
Tadımlık istemiştik oysa.
Tadımlık istemiştim, bana şu kadarcık verdi. Çok üzüldüm.
Ben vereyim size ücretsiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs>
Kavala kurabiyesi.
<laughs> Kurabiye?
Kavala yer misiniz?
Kavala ben severim.
Kavala olur. Şu an beleş her şeyi yeriz.
Ay çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Serko'ya da. Burasının ismini hemen reklamını yapıyorum. <laughs> Beyaz Köşe arkadaşlar, Karşıyaka Bostanlı.
Beyaz köşe. Kolay gelsin, sağ olun.
Gelin. <laughs> Bak işte böyle olun. Çay da mı isteseydik?
Bu arada çok iyi.
Çaysız gitmiyor.
Bence inanılmaz güzel bu arada. Ben kavalaya bayılırım. Yunan veya Bulgar olması lazım.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Aklıma çok güzel fikir geldi. Bunu yeme. Kahve, kahvenin yanında içelim bunu biz.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar Sıla'nın bir tane taktiği varmış. Bize bir şekilde kahve alacakmış, yapacakmışız.
Evet.
Şimdi göreceğiz.
Önce bakkal bulmamız lazım ama.
Evet. Hmm.
Çok iyi.
Oğlum çok iyi lan tadı. Serkan beğendin mi sen?
Güzeldi. Ben yedim bitirdim.
Bayağı iyi. Var yemin ederim adam beleşe verdi dedi. Gerçekten çok beğendim.
Gerçekten ve her hafta sonu annem bunu getirirdi biliyor musun? Bulgar veya Yunan tatlısı bu.
Çok taze.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşlar şimdi Tekel'e geldik. Tekel'den üç bir arada alacağız kahve ve bir kafeye gidip sıcak su isteyeceğiz bardakta. Sıla bunu zaten okula giderken okula gittiği dönemlerde yapıyormuş.
Evet.
O yüzden alışkın ama ben hiç sıcak su istemedim bir yerden.
Yok veriyorlar, veriyorlar.
Bunu da yemiyorum, evde tutuyorum böyle kahveyle içeyim diye. Şimdi Tekel'den gidip üçü bir arada alıyoruz.
Aa, evet. Hadi.
Onu da beleşe getireyim mi?
<laughs> Hayır.
Getirebilir miyim sizce?
Hayır. Bari onu yapmayalım aşkım.
Hadi. Neden?
Hayır, hayır.
Belki getiririz ya.
Tamam.
Heh, üçü bir arada şurada.
Heh, evet. Sen şekersiz içiyordun ama ikisi bir arada.
Serkan, Serkan'a da alacağız değil mi bir de?
Sen ikisi bir arada içiyordun değil mi?
Serkan üstümüze yük oldu şu anda, farkında mısın? Paramız yok zaten.
İkisi bir arada istiyorum ben.
Bir de yani, bir de.
Ben üçü bir arada istiyorum. Sen neyle istiyorsun?
Üçü bir arada aşkım.
Tamam.
Ben de üçü bir arada, benim neyim eksik? Allah bilir kaç para tutacak şu anda bu, durun. Tut bakayım kurabiyemi.
Kaç lira, kaç lira olduğunu unuttum ya ben bunların.
Abi ne kadar bu? Serkan ne kadar bu? <laughs> Değil mi?
Otuz yedi buçuk toplam.
otuz yedi buçuk.
Hı hı. İstiyorsan bir tane daha alabilirsin.
Param yok ki.
Bir tane daha geliyor yani bir tane.
Yok, bugün onu yemem lazım full.
Tamam.
Başka param hiç yok abi. İstersen sen bir tanesini bedavaya verebilirsin. <laughs>
Bereket versin.
Bereketini görün.
Teşekkür ederim. Ne olurdu bir tane fazladan ver.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kalan paramız. Dur bakayım kaç paramız kaldı?
Biz kırk lira, üç tane kahve kırk lira mı verdik?
Evet.
Şaka mı bu?
Bir yerde kahve içemez miydik beleşe yani?
Sanmıyorum.
Kalan paramız on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi liramız var lan yine.
on beş. on yedi buçuk.
Kaç para yemiş oluyoruz?
Ama hiçbir şey yapmadık ona rağmen.
Bir tane soğuk su okey.
Evet, hiçbir şey yapmadık.
Ay bir soğuk su alabilir miyiz? Ne olur alayım aşkım.
Aşkım su on beş lira zaten, beş liramız kalıyor.
Ne olur.
Abi sorsana suyu beleşe veriyor <laughs> işte.
<laughs> Aşkım abart.
Tam suyu da buluruz bir yerden ya.
İyi tamam hadi gidelim.
Ya ben suyu on beş lira vermek istemiyorum arkadaşlar. Su zaten ülkemizin suyu yani.
Tekrar susadım ama ben.
<laughs> Şehrimizin suyu.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek dostuma.
Onu da şey yapmasınlar.
Tıkır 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 tıkır.
Şurada çay semaveri gördüm.
Sıcak su ister miyiz orada üç bardak? Parasını ise veririz. Belki yirmi lira tutar. Ben söyleyeyim, ben diyeyim ki on liram var. üç bardak sıcak su verir misin bana?
Tamam hadi.
Merhabalar. Ben sıcak su istiyordum da var mı acaba sizde sıcak su? Ee, üç bardak sıcak su istiyoruz. Bardağımız yok. Yani sizin pet bardaklarınız varsa? Yok mu? Ne kadar peki?
Yok götürmeyeceğiz. Burada da içebiliriz biz.
Teşekkür ederiz.
Ne kadar peki sıcak su?
Bunlardan mı istiyorsun?
Hı hı, evet.
Olur, olur, olur abi.
Kahveleri?
Yo biz hazırlarız abi ya. Siz yorulmayın hiç. Abi ne kadar borcumuz? Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hadi teşekkür ederiz.
Serkan beleş.
Teşekkürler, sağ olun.
Beleşe getirdim. Ne dedim ama sana? Abi dedi ki, abi dedi ki bana bir şey olmaz, bir şey olmaz, al. Al, al bir şey olmaz dedi.
Geldik.
Oh.
Bir şey söyleyeceğim, kahveleri gördüler.
Kahveleri gördüler işte diye adam, adam dedi ki ver ben koyayım kahveleri dedi. Yok siz hiç uğraşmayın abi.
<laughs>
Ya.
Ya uğraşmasınlar.
Serkan'ın kahvesini yapayım ilk şimdi.
Çok mu çok mu? Bir şey söyleyeceğim. Kendimi neden bu kadar mutlu hissettim?
Buraya da gelin arkadaşlar.
Evet, buraya da gelin.
İyi insanların dükkanına gelin.
<laughs> Evet, çok mutlu hissettim bu arada. Hiç böyle kötü hissettirmediler bizi Allah'tan.
Serkan'a sen kendini karıştırırsın ya.
<laughs> Kurabiyelerimizi de şöyle koyayım ya da koymayayım. En az hasarlı çıkmamız lazım buradan. Çöpleri de, çöpleri de toplayayım.
<laughs>
Çok mahcup hissediyorum kendime.
Adam iyilik yaptı. Şey bulmasın bizden.
Al bunu.
İşte beleşe kahve. Ay dur bu arada kahveyi biz aldık. Beleşe değil.
Yani bir şey soracağım. Peki ne kadar tuttu şimdi üç kahve?
Ay döküldü. Olan da döküldü.
Dökme dökme. Bir şey söyleyeceğim yani bizim şu an yüz lirayla bir gün geçirmem. Biz beleşe döktük. <laughs>
Oğlum para kalsın işte. Böyle olacağım bu işte. Bu arada kahve bayağı iyi bir şey değil mi?
Evet. Bayılıyorum bu kahveye. Evet.
Gözüme şey girdi.
Kurabiyemizi yiyelim. Beleşçilikten. <laughs>
<laughs> Gözüme girdi. Bayağı iyi bu arada.
Ben bundan istiyorum.
Neyden?
Bundan.
Kurabiyeden mi?
Hı hı.
Bugün değil yarın alabiliriz.
Aynen aşkım ya. Şu an paramız yok.
Evet.
Yarın artık paramız olduğunda.
Şöyle, bunun orijinalini yemiş birisi olarak diyorum ki bu adam tamamdır.
Tamamdır.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel.
Hı.
Ağzım yandı lan.
Normal değil mi? Sıcak su.
Ama şunu anladım. yüz liraya iki kişi geçinemiyoruz. Yemeğimi yedim, tatlımı yedim.
Tabii.
Kahvemi içtim.
Kekini yedin.
Kurabiyemi yiyorum. Tatil böyle bir şey ya.
Suyunu içtin. Harbiden ya. Rahat olacaksın.
Tatil böyle bir şey.
Sevgilin de yanında.
Onun yüzünden fakirim ama arkadaşlar. Açlıkta da beraberiz. Toklukta da.
Tabii canım.
Börek var burada. Börek mi yesem lan?
Börek mi yiyeceksin?
Gözümüzün önünde mi yiyeceksin böreği? Vallahi biliyorsun biz beleşçiyiz, senin böreğini de sulanabiliriz.
Arkada makarnacı var. Makarna yiyeyim ben.
Yasada böyle bir şey yok komutar bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Restorandan
Parka gidelim. Oyun oynayalım parkta. Maşallah kızıma. Tuh. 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 Parka geldik, parkta birazcık vakit geçireceğiz.
Evet.
Beleş değil mi?
Evet. Börek.
Aa Sıla bu ne? Sıla bu ne?
Aha, oha ben bunu oynuyordum küçükken.
<laughs> Hadi ya.
Bak şimdi benim elimi tut. Bismillahirrahmanirrahim. Telefonu da tut.
Bir zamanlar bunu oynuyorken sen kimin elini tutuyordun çıkarken?
Tek başıma çıkıyordum.
B B S B tutacak mıyım? <laughs>
Evet tut. Dengemi şaşırmayayım.
Güm.
Ay, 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 aşkım, aşkım.
Çok merak ettim, ben denemek istiyorum. Tut bakayım telefonunu.
Hadi git bakayım. Elimi tut, elimi tut.
Hiç gerek yok tutmaya. Ee ne oldu şimdi?
Yürü.
<laughs> Hani gerek yoktu?
Gerek varmış. <laughs>
Hızlı hızlı yürüyeceğim. Bunu herkes yapamaz.
E dönmüyor ki bu. Tam tersi dönmüş olmayalım.
Yürümen lazım işte. Sen bilirsin bir dene. <laughs> Gel aşkım gel. Gel gel.
Aşkım öyle alınır mı?
<laughs> Gel.
Zaten bu terse dönüyor. Git ya. Bu kız var ya beni öldürecek bir gün ama ne zaman bakalım.
<laughs> Ay tatravalli tatravalli tatravalli.
Yeşil benimdir.
Kahverengi de benim.
Bir gün bakalım. İşte biraz daha kilo alsam var ya Sıla beni uçurursun. Hayır yani o anlamda değil. Kilolusun demiyorum ben sana. <gasps> İndi görüyor musun? Az kalsın çakılıyordum.
Kiloluyum demek ha? He?
Kilolusun değil.
Kiloluyum demek ha? Kilolu muyum? <laughs> Ay Melih çok gerizekalı.
İşte. Ne oldu? Ne oldu?
Ay elektrik çarptı.
Nasılmış? Şerroluk muymuş?
Şerolukmuş.
Şerro.
Yeni rezilliklere yelken açacağım.
O ne lan?
Striptiz yapacağım aşkım dur.
Ne diyorsun oğlum sen?
Uydu uydu.
Boyu çok kısa ki bu.
Sen yap bakayım striptiz.
Yokmuş oldu ya. <laughs>
Ne?
Bu kadar kısa mı ya bu?
Çekil bakayım.
Çok kısa Serkan.
Only you.
Anlı. <laughs> Kanalıma abone olan tüm takipçilerime buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Abone olun.
Gel buradan el ele kayalım gel.
İkili mi?
Evet.
İlk defa görüyorum ikili. Elektrik çarpmaz değil mi?
Çarpar gel.
Ne?
Çarpar.
Çarpar mı?
Evet gel elini ver.
Elimi...
<laughs>
<laughs>
Üç, iki, bir.
Tutuşturuyor şu an.
Evet.
Toprağa basmamız lazım.
Evet. Aa çok mantıklı lan. Bunları plastik yapıyorlar mı? Bunları toprağa bırakıyorlar ve çocuklar elektrik çarpmasın diye. Çok mantıklı lan.
Çarpıyor beni hep. Kahve çok böyle boğazımı yaktı ya.
Ben de.
Çok susattı beni ya. Su alalım bence son paramızla.
Beni de.
Akşam oldu zaten, hadi.
Hadi.
Su almaya gidelim. Gel sırtıma alayım seni.
Sırtıma alacağım ya. Üç, iki, bir. Hoppa. Hadi getir beni.
Param yok ama sevgilime kölelik yapabilirim.
<laughs>
Atayım seni yere böyle.
Ay manyak mısın? Ayaklarım bağlı, mal mısın?
Atayım mı seni yere? Atayım mı?
Ya aşkım.
Atayım mı?
Aşkım herkes popomu görüyor şu an. <laughs>
Merhabalar. Su var mı acaba? Bir tane su alabilir miyim? Ne kadar su abi? on beş lira mı?
beş lira. Bir tane alacağız yine.
Kalan paraya bak. Şöyle son paramı size veriyorum. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Al aşkım ilk sen iç.
Ha içerim valla.
Hayır der mi hiç? <laughs> Bir kere desin ki yok ya sen iç. Dudaklara bak. Çok güzel. Kalan paraya bak. Hadi bununla da birine verelim. Çocuğa falan. Al sen de iç.
Ay.
Beni hiç düşünmediniz ki zaten.
Sen bizi hiç düşünmedin nasıl hiç.
Ulan burada kıt kanaat geçirmeye çalışıyoruz ya.
Senin paran var, bizim paramız yok.
Aa.
Yok evet yok.
Harcatmasaydın.
Harcatmasaydın mı?
Evet.
Nasıl harca harcatmasaydın?
Harcatmasaydın.
Kime?
Kıza.
Sana ne ya benim sevgilimin parasından? Sana ne?
Sonra bana dilenmeyin ha.
Dileniriz.
Sana, sana dilenmiyoruz zaten biz.
Biz kendimize dileniyoruz.
Biz bize yeteriz.
Hadi ben gittim.
Hadi bay.
Ya gitme gitme gitme.
Gitme gitme.
Gitme. Çok yorulduk zaten.
<laughs> Hadi gidelim.
Paramız kalmadı ya. Biz ne yapacağız bu parayla? Aşkım.
Bilmiyorum.
Bu kadarım.
beş lira var mıdır acaba bunun bir lira versin?
Aşkım ne beşi?
dört, beş, tam beş lira.
Aa tam beş lira var. Sakız aldık bununla da. Sakız bile olmuyor bu arada, biliyor musun?
Tabii.
Sakız yok artık, saçmalamayın.
beş lira sakız olmuyor mu?
Yok işte.
O bile yok yani.
Arkadaşlar anlaşılan o ki yüz lirayla bir gün geçirilmiyormuş. Ne bileyim, her şeyin çok pahalı olması birazcık benim moralimi bozdu. Yani yüz lira anladın mı? Bakıldığında bir yüz lira.
Ama eğlendim ya bu arada. Çok değerli anılardı.
Evet, çok eğlenceliydi. Geriye sadece beş liramız kaldı arkadaşlar. Bu beş lirayı da saklayacağım.
Onunla tuvalete gideceğim.
<laughs> Tuvalet bile parayla gerçekten ya.
Tuvalete gidecekmiş Serkan. <laughs>
Tuvalete gidecekmiş. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm kocaman, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi gel beş liramıza da sakız alalım kendimize.
İyi tamam. Hadi gidelim.
Serkan biz sakız almaya gidiyoruz beş liraya.
Be, Serkan işeyecekti o parayla.